Şu anda buzdolabınızda çok güçlü bir sebzenin olabileceğini biliyor muydunuz? Araştırmacıların açlık kan şekerini %10'a kadar düşürebildiğini bulduğu şey nedir? Metformin kadar etkilidir. Ancak hiçbir yan etkisi yoktur. Ancak diyabet hastalarının %93'ü doktorları tarafından bu konuda bilgilendirilmiyor. Bahse girerim, hayatınız boyunca patatesten kaçınmışsınızdır. Mısırdan uzak durmak. Hatta belki geçen hafta yediğiniz tatlı patates yüzünden suçluluk bile duyuyor olabilirsiniz. İşte size kimsenin söylemediği şey, sebzeler ve diyabet konusunda size yalan söylendi. Ve bu yalan sağlığınıza, enerjinize, hatta hayatınızın yıllarına mal olabilir. Eğer daha önce kafanız karıştıysa yorumlara 1 yazın. Hangi sebzeler kan şekeri seviyeniz için gerçekten güvenlidir? Her şeyi anladığınızı düşünüyorsanız 0 yazın. Cevabınız düşündüğünüzden daha önemli. Size biraz rahatsız edici gelebilecek bir soru sormama izin verin. Şu anda kaç ilaç kullanıyorsunuz? Hangisi? 3. Daha öte. Peki ya size doğru sebzeler doğru şekilde tüketildiğinde bu sayıyı azaltabileceğinizi söylesem? Peki ya uzak durmanız söylenen yiyecekler aslında kan şekeri yükselmelerine karşı gizli silahlarınızsa? Robert'la tanışın. 67 yaşında ve 8 yıl önce tip 2 diyabet teşhisi konuldu. 3 farklı ilaç kullanmasına rağmen A1C'si 9,2'de kaldı. Doktoru sürekli dozları artırıyor, hap ekliyor ve insülinle tehdit ediyordu. Robert kendini çaresiz ve bitkin hissediyordu, sanki vücudu ona ihanet etmişti. Karısı Marta, onun her sabah yataktan çıkmak için mücadele ettiğini gördü. Çok yorgun olduğu için aile yemeklerini atladığını gördüm. Sevdiği bahçesinden enerjisini sürdüremediği için vazgeçtiğini fark etti. Sonra bir şey değişti. Bugün sizinle paylaşacağım şeyi keşfetti. 6 ay sonra A1'si 6,1 düştü. İlaçlarını yarıya indirdi. Doktoru konuşamadı. Marta kocasını geri aldı. Robert, hayatını kurtaran sebzeleri yetiştirmek üzere bahçesine geri döndü. Peki ya Robert? Yasak olduğunu düşündüğüm sebzeleri yedim. Listemizin bir numarasında sizi şaşırtacak bir şey var. Ama devam etmeden önce kişisel bir şey paylaşmama izin verin. Benim anneme de 71 yaşında tip 2 diyabet teşhisi konuldu. Çelişkili tavsiyelerle boğuşmasını, her öğünde korkusunu görmeyi, onun giderek kötüleşmesine tanık olmayı, yüreğim kırıldı. İşte o zaman kendimi araştırmaya adadım ve yüzlerce saatimi buna adadım. Çalışmaları analiz etmek, uzmanlarla görüşmek ve her şeyi istekli hastalar üzerinde test etmek. Keşfettiğim şey onun için her şeyi değiştirdi ve şimdi bunu sizinle paylaşıyorum.
Bugün ondan bire doğru gelerek sayarak en güçlü sebzeleri ortaya çıkarıyoruz. Diyabet hastası olan herkesin günlük olarak tüketmesi gerekenler. Bunlar herhangi bir blogdan rastgele alınmış öneriler değil. Bu, tıp fakültesindeki çalışmalarla desteklenen sert bir bilimdir. Harvard Beslenme Dergisi ve dünyanın dört bir yanındaki araştırma kurumlarından. Ancak herkesin gözden kaçırdığı önemli nokta şu. Önemli olan sadece hangi sebzeleri yediğiniz değil. Önemli olan onları ne zaman yediğiniz, nasıl hazırladığınız ve neyle eşleştirdiğinizdir. Eğer bunu yanlış yaparsanız en sağlıklı sebzeler bile kan şekerinizin yükselmesine neden olabilir. Konuya girmeden önce abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Eğer diyabetinizi gerçekten doğal yollarla kontrol altına almak istiyorsanız. Çünkü en iyi onumuzu açıkladıktan sonra daha da değerli bir şey paylaşacağım. Sağlıklı gibi görünen ancak aslında kan şekeri kontrolünüzü sabote eden bir sebze. Eğer bunu kaçırırsanız bütün emekleriniz boşa gitmiş olur. 10 numara, salatalıklar, su içmenin sessiz kahramanları. Çoğu insanın gözden kaçırdığı çok basit bir şeyle başlayalım. Kan şekeri seviyeniz yüksek olduğunda ilk olarak ne olur? Sürekli idrara çıkıyorsun. Vücudunuz aşırı glikozu idrar yoluyla atmak için çaresizce çabalar. Vücudunuz susuz kalır. Sonra yorgunluk başlıyor. Zihinsel karmaşa yaşanır ve kanınız koyulaşır. Bu da her şeyi daha da kötüleştirir. İşte tam bu noktada mütevazı salatalık devreye giriyor. %95 su içeriğiyle doğanın damar içi damlasıdır. Ama burada sihirli olan su değil. Salatalıklar aslında kukurbitasin adı verilen bileşikler içerir. Karbonhidratların sindirimini yavaşlatır. Bir düşünün, sıvı alımınızı artırırken aynı zamanda şeker emilimini de yavaşlatıyorsunuz. Plant Foods for Human Nutrition dergisinde yayınlanan araştırma dikkat çekici bir şeyi ortaya koydu. Salatalık özütü tüketen diyabet hastalarının kan şekerinde önemli bir düşüş gözlemlendi. Pahalı bir takviye sayesinde hayır. Salatalıklara teşekkürler. Ancak araştırmanın yayınlamadığı şey şu, katılımcılar. En iyi sonucu elde edenler salatalığı belirli bir zamanda tüketenler oldu. Bunları en yüksek karbonhidratlı öğünlerinden 30 dakika önce yediler. Bu ön yükleme stratejisi, vücutlarının glikozu daha etkili bir şekilde idare edebilecek şekilde hazırlanması anlamına geliyordu. İşte faydalarını en üst düzeye çıkarmanın yolu. Salatalık dilimlerini sadece salatanıza atmayın. Sabahın ilk saatlerinde bunları suya ekleyin. 20 dakika kadar dinlendirin kahvaltıdan önce için. Bu sisteminizi gün boyunca daha iyi glikoz metabolizmasına hazırlar.
Bir hastam bana bu basit numaranın sabah ölçümlerini 15 puan azalttığını söyledi. Sabah parmak delme korkusundan sayıları kutlamaya geçti. 9 numara, roka, insülin direncine karşı savaşçı. Çoğu insan rokanın sadece süslü bir marul olduğunu düşünür. Daha fazla yanılmış olamazlardı. Bu baharatlı sebze metabolik enerji kaynağıdır. Özellikle 65 yaşın üzerindeyseniz ve diyabet ve yaşlanmayla mücadele ediyorsanız, roka yediğinizde işte böyle olur. Öncelikle K vitamininiz devreye girer. Düşük K vitamini düzeyleri doğrudan artan insülin direnciyle ilişkilidir. Çalışmalar, yeterli K vitamini seviyesine sahip diyabet hastalarının %30 daha fazla insülin duyarlılığına sahip olduklarını gösteriyor. Bu çok fazla. Peki asıl sihir ne? Nitratlar. Roka bunlarla dolu. Vücut bu nitratları nitrik okside dönüştürüyor. Nitrik oksit kan damarlarını gevşetiyor ve genişletiyor. Daha iyi dolaşım, hücrelere daha iyi glikoz sağlanması anlamına gelir. Kan dolaşımında daha az glikoz dolaşır. Sayaçta düşük okumalar. Rokada bulunan glukozinolatlar hücresel düzeyde iltihapla mücadele ediyor. Ve biliyoruz ki diyabet komplikasyonlarının ardındaki gizli etken iltihaplanmadır. Nöropati, böbrek hastalığı, görme kaybı. Klinik pratiğimden bir ipucu, rokayı bebek ıspanağıyla yarı yarıya karıştırın. Kombinasyon, emilimi artıran tamamlayıcı besinler sağlar. Bir miktar limon ekleyin. C vitamini, demir emilimini %300'e kadar artırır ve demir glikoz metabolizması için çok önemlidir. Sıkıcı marulla yetinmeyi bırakın. Akşam yemeğinde bir avuç roka yemek sabah kan şekeri seviyenizi değiştirebilir. Seviyelerin sürekli olarak 2 ila 30 puan düştüğünü gördüm. 8 numara lahana, mor koruma protokolü. Dikkat edin, bu gözlerinizi kurtarabilir. Kırmızı lahana sadece renkli lahana değildir. Bu koyu mor renk aynı bileşikler olan antosiyaninlerden gelir. Her yerde reklamı yapılan pahalı diyabet takviyelerinde bulunur. Antosiyaninler diyabet hastalarında 3 önemli işe yarar. İnsülin duyarlılığını artırırlar. Glikozun damarlara verdiği zarardan korurlar ve komplikasyonlara neden olan oksidatif stresle mücadele ederler. Hypertension dergisinde yayınlanan bir araştırma, insanların antosiyanin açısından zengin besinler tüketenlerin açlık glikoz seviyelerinin uzun vadede kan şekerinin önemli ölçüde daha düşük ve daha iyi kontrol edildiğini gösterdi. Ama size söylemedikleri şey şu: çiğ kırmızı lahana, pişmiş lahanaya göre 5 kat daha fazla antosiyanin içeriyor.
Araştırmacılar ayrıca ilginç bir şey daha keşfettiler. Antosiyaninler C vitaminiyle sinerjik olarak etki ediyor. Kırmızı lahana portakaldan daha fazla C vitamini içerir. Bu kombinasyon parçalarının toplamından daha büyük bir koruyucu etki yaratır. Kırmızı lahana, elma sirkesi ve biraz zeytinyağı ile basit bir salata hazırlayın. Ana öğününüzden 15 dakika önce alınız. Lif, glikoz emilimini yavaşlatır. Antosiyaninler insülin yanıtını iyileştirir. Sirke kan şekerindeki ani yükselmeyi azaltır. Basit bir plaka ile üçlü koruma. 7 numara karnabahar karbonhidrat değiştirme şampiyonu. Herkes karnabahar pilavından ve karnabahar püresinden bahsediyor. Ama asıl önemli olanı kaçırıyorlar. Karnabahar kolin adı verilen bir madde içerir. Diyabet hastalarının çoğunda ciddi eksiklik görülen bir besin. Kolin, pankreasta insülin üretimini doğrudan artırır. Karaciğerin yağları işlemesine yardımcı olarak tip 2 diyabet hastalarının %70'ini etkileyen yağlı karaciğer hastalığını önler. Yeterli kolin olmadan diyabet kontrolü zorlu bir mücadeledir. Ancak devrim niteliğindeki değişiklik şu: karnabahardaki glukozinolatlar sadece iltihabı azaltmıyor. Aslında pankreasın beta hücrelerinin yenilenmesine yardımcı oluyorlar. Bunlar insülin üreten hücrelerdir. Çoğu doktor size bir kere gittiklerinde bir daha geri dönmemek üzere yok olacaklarını söyleyecektir. Yeni araştırmalar ise bunun tam tersini gösteriyor. Diyabet hastalarının normal pirinci karnabahar pirinci ile değiştirmeleri üzerine yapılan bir araştırma, haftada 3 kez yemek sonrası glikoz yükselmelerinin ortalama %35 oranında azaldığını gösterdi. Ve bunu başka hiçbir şeyi değiştirmeden yapıyoruz. İpucu: karnabaharı bir mutfak robotunda çekin ve ardından sarımsak ve biraz tereyağı ile soteleyin. Yağ, yağda çözünen vitaminlerin emilimine yardımcı olur ve sarımsak da bileşikler ekler, kan şekeri kontrolünü daha da destekler. 6 numara domates, glikoz metabolizmasını düzenleyici. Ne düşündüğünü biliyorum. Domates meyvedir ve meyveler şeker içerir. Hatalısınız. Domatesin glisemik indeksi sadece 15'tir. Karşılaştırma yapmak gerekirse beyaz ekmeğin indeksi 75'tir. Ancak domatesin bu listede yer almasının nedeni düşük glisemik indeksi değil, likopen. Bu güçlü antioksidan sadece kansere karşı koruma sağlamıyor. Yapılan araştırmalar özellikle glikoz metabolizmasını ve insülin duyarlılığını iyileştirdiğini göstermektedir. İşte sizi şaşırtabilecek bir bilgi. Pişmiş domates, çiğ olana göre 5 kat daha fazla likopen açığa çıkarıyor. Kaçırdığınız o domates sosu mu? Gizli bir uyuşturucu olabilir. Önemli olan içine ilave şeker koymadan kendiniz hazırlamanız. Harvard'da yapılan bir araştırmada 40.000 kadın 10 yıl boyunca takip edildi.
En fazla likopen tüketenlerin diyabet geliştirme riskinin %40 daha az olduğu görüldü. Zaten teşhis konulmuş olanlarda ise likopen takviyeleri HbA1c düzeylerini önemli ölçüde iyileştirdi. 5 numara havuç. Uzun zamandır kaçındığınız göz koruyucusu. Tanıdığım tüm diyabet hastaları havuçtan kaçınıyor. Çok fazla şeker var diyorlar. Diyabetli bireyler arasında sebzelerle ilgili en tehlikeli efsane bu olabilir. Evet, havuçların tatlı bir tadı vardır ama glisemik indeksi sadece 41 ve daha da önemlisi glisemik yükü sadece 2. Lif içeriği, doğal şekerlerin yavaş salınmasını sağlayarak ani şeker yükselmelerini önler. Ancak havuçtan kaçınmanın diyabet hastaları için felaket olmasının nedeni şu: diyabetik retinopati. Erişkinlerde körlüğün önde gelen nedenidir. Havuçta bulunan beta-karoten, retinadaki kan damarlarını glikozun neden olduğu hasardan doğrudan korur. Çalışmalar, daha yüksek seviyelere sahip diyabet hastalarının beta-karotenin retinopati ilerleme riskini %48 oranında azalttığını göstermiştir. Havuç yiyerek sadece kan şekeri seviyenizi korumakla kalmazsınız. Vizyonunuzu, bağımsızlığınızı ve yaşam kalitenizi korursunuz. Çiğ olarak humusla birlikte tüketin. Lif, protein ve sağlıklı yağların birleşimi mükemmel kan şekeri tepkisini yaratır. Humusun içindeki tahin, insülin fonksiyonu için gerekli olan kalsiyum ve magnezyumu sağlar. 4 numara avokado, süper insülin duyarlılığı artırıcı. Avokado sadece bir moda akımı değil, bunlar muhtemelen diyabet mücadelesinde elinizdeki en güçlü araçtır. Tekli doymamış yağlar sadece insülin duyarlılığını iyileştirmekle kalmıyor. Hücrelerinizdeki insülin reseptörlerinin onarılmasına tam anlamıyla yardımcı olurlar. İnsülini bir anahtar, reseptörlerini de birer kilit olarak düşünün. Diyabet hastalığında bu kilitler sıkışıyor. Avokado içindeki tekli doymamış yağlar bu kilitler için WD-40 gibidir. Çünkü insülinin düzgün çalışmasına yardımcı olurlar. Journal of Nutrition'da yayınlanan bir araştırma şunları buldu. Öğle yemeğine yarım avokado eklenmesinin yemek sonrası kan şekeri yükselmelerini %37 oranında azalttığını gösterdi. Daha az yememek, ilaç kullanmamak. Avokado ekleniyor ama zamanlama önemli. Günün en yüksek karbonhidratlı öğünüyle birlikte avokado tüketin. Mide boşalmasını geciktirir, glikoz emilimini düzenler ve daha uzun süre tok kalmanızı sağlar. Bir hasta günlük diyetine avokado ekleyerek A1C'sini 3 ayda 8,2'den 6,8'e düşürdü. 3 numara ıspanak, magnezyum mucizesi. Diyabet hastasıysanız ve düzenli olarak ıspanak yemiyorsanız hayatınızı gereksiz yere zorlaştırıyorsunuz demektir.
İşte nedeni, diyabet hastalarının %48'de magnezyum eksikliği var. Magnezyum eksikliği ise diyabetin kontrol altına alınmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Magnezyum 300'den fazla enzimatik reaksiyon için gereklidir. Bunların arasında glikoz metabolizması ve insülin salgılanması da yer alıyor. Onsuz hücreler glikozu tam anlamıyla kullanamazlar. Kan şekeri yüksek kalır. İnsülin direnci kötüleşir. Komplikasyonlar hızlanıyor. Ancak ıspanak bundan daha güçlü bir şey sunuyor. Alfa-lipoik asit. Bu antioksidan sadece insülin duyarlılığını iyileştirmekle kalmıyor. Aslında diyabetik nöropati nedeniyle hasar gören sinirlerin yenilenmesine yardımcı olur. Yapılan araştırmalar günde 600 mg alfa-lipoik asit kullanımının nöropati semptomlarını %50 oranında azaltabildiğini gösteriyor. Bir fincan pişmiş ıspanak yaklaşık 40 mg sağlar. Vücudun onu etkili bir şekilde kullanmasına yardımcı olan tüm yardımcı faktörlerin yanı sıra. 2 numara, Brüksel lahanası, nöropatinin düşmanı. Anladım. Brüksel lahanası herkesin sevdiği bir yiyecek değildir. Ancak ayaklarınızda karıncalanma, yanma veya uyuşma hissediyorsanız dikkat etmelisiniz. Brüksel lahanası porsiyon başına neredeyse diğer tüm sebzelerden daha fazla alfa-lipoik asit içerir. Ama aynı zamanda benzersiz bir şeyleri daha var: kaempferol. Bu flavonoid özellikle sinir hücrelerini glikozun neden olduğu hasarlardan korur. Alman bir araştırma, şeker alımını artıran diyabet hastalarının turpgillerden sebzelerin 2 yıl boyunca nöropati ilerlemesinin %60 daha az olduğunu gösterdi. Çoğu ilaçtan daha iyidir. İşte onları lezzetli hale getirmenin sırrı. 200 derece fırında zeytinyağı ile çıtır çıtır olana kadar kızartın. Karamelizasyon, karbonhidrat eklemeden doğal tatlılığı ortaya çıkarır. Zeytinyağı, yağda çözünen besinlerin emilimine yardımcı olur. Brüksel lahanasından nefret eden hastalarım artık haftada 3 kez Brüksel lahanası yiyorlar. 1 numara, brokoli, ilaçlara alternatif. 1 numaraya ulaştık ve size garanti ediyorum ki bu sonsuza dek değişecek. Diyabet kontrolüne ilişkin düşünce biçiminiz. Brokoli, sülforafan adı verilen bir bileşik içerir. 2017 yılında Göteborg Üniversitesi'ndeki araştırmacılar sıra dışı bir şey keşfettiler. Brokoliden elde edilen konsantre sülforafan kan şekerini %10 oranında düşürdü. Diyabet kontrolü zayıf olan kişilerde oruç. Bunu biraz perspektife oturtalım. Dünyada en çok reçete edilen diyabet ilacı olan metformine benzetilebilir ama sindirim sorunları olmadan, B12 vitamini eksikliği olmadan, böbrek sorunları olmadan. Ama brokoliyi gerçekten devrim niteliğinde yapan şey şudur.
Sülforafan sadece kan şekerini düşürmekle kalmıyor. Aslında diyabetin altında yatan mekanizmaları tersine çevirmeye yardımcı oluyor. Karaciğerde glikoz üretimini azaltır, insülin sinyallemesini iyileştirir, beta hücrelerini yıkımdan korur. Bir çalışmada tip 2 diyabet hastalarına 12 hafta boyunca brokoli özütü verildi. Sadece kan şekeri düzelmekle kalmadı, aynı zamanda inflamasyon belirteçleri de %40 oranında azaldı. Oksidatif stres %35 oranında azaldı. Sadece rakamlar değil, vücudunuzun hücresel düzeyde iyileşmesidir. Optimal doz, haftada 3 porsiyon brokoliyi 3-4 dakika hafifçe buharda pişirin. Aşırı pişirme sülforafanı yok eder. Çiğ olarak tüketildiğinde emilimi zorlaşır. Hafif buharlamanın optimum noktası faydaları en üst düzeye çıkarır. Gizli tehlikeler listesi, diyabet hastalarının sınırlandırması gereken 5 sebze. Şimdi söz verdiğimiz gibi dikkatli tüketilmesi gereken sebzelerden bahsedelim. Kötü değiller ama stratejik olarak yönetilmeleri gerekiyor. Öncelikle bezelye. Çoğu sebzeden daha fazla karbonhidrat ve doğal şeker içerirler. Bunları tüketecekseniz proteinle birleştirin ve porsiyonları yarım su bardağının altında tutun. İkincisi kış kabağı, bal kabağı, meşe kabağı ve delicata kabağı besleyicidir ancak nişasta içerir. Bir su bardağında 22 gram karbonhidrat bulunabilir. Ara sıra tüketilmesinde bir sakınca yoktur ancak her gün tüketildiğinde ölümcüldür. Üçüncüsü pastırnak. Beyaz havuçlara benziyorlar ama kan dolaşımında patates gibi davranıyorlar. Glisemik indeksi 52 iken havuçta bu değer 41'dir. Dördüncüsü mısır. Temel bir gıda olduğunu biliyorum ama bir mısır koçanında 27 gram karbonhidrat bulunuyor. Eğer mısır yemeniz gerekiyorsa kendinizi çeyrek fincanla sınırlayın ve mısırı her zaman lif ve proteinle birleştirin. Son olarak patatesler. Hazırlanışına göre glisemik indeksi 78 ile 111 arasında değişmektedir. Patates yemekten kaçınamıyorsanız şunu deneyin. Patatesleri haşlayın. Bir gece buzdolabında tamamen soğumaya bırakın ve ardından tekrar ısıtın. Bu, glisemik etkiyi %30'a kadar azaltan dirençli nişastanın oluşmasını sağlar. Eylem planınız şimdi başlıyor. Bakın, beslenme düzeninizi değiştirmenin çok zor görünebileceğini biliyorum. Muhtemelen daha önce denemişsinizdir. Belki daha önce başarısız oldun. Ama şimdi farklı bir şey var. Bilim var. Detaylar sizde. Stratejiniz var. En iyi 10 sebze listemizden sadece bir tanesiyle başlayın. Yarınki öğle yemeğine ekleyin. Nasıl hissettiğinize dikkat edin. Kan şekeri seviyenizi kontrol edin.